Teknoloji dünyasındaki yenilikler High-Tech'te.
Hayatımızın vazgeçilmezi internet çeyrek asrı doldurdu. 25 yıl önce Sir Tim Berners Lee tarafından yaratılan World Wide Web, namı diğer www, farklı bilgisayarlardan aynı bilgiye ulaşılabilmesine imkan tanıdı. Ulaşım ağını tüm dünyaya yayan World Wide Web, Türkçe adıyla dünya çapında ağ, ilk olarak Cern'de workstation için geliştirilmiş olan internet protokolü olarak ortaya çıktı. Sir Tim Berners Lee o zamanlar Cern'de görevli 34 yaşında bir bilim adamıydı. Yıl 1989, internet var ancak yalnızca e-posta atabiliyorsunuz.
Well, it was in 1989, and the internet already existed and you could send email, but there was no website, so there was no HTTP, there was no HTML, there was no space of things you could click through.
Herhangi bir web sitesi mevcut değil. Yani HTTP ya da HTML kodları henüz yok. Üstüne tıklayabileceğiniz bir şey mevcut değil.
And it began because I was frustrated it didn't exist.
Ben bir tek tıkla dünyanın başka bir yerinde oluşturulmuş bir adrese girebilmeyi hayal ediyordum ve bunu gerçekleştirmeye karar verdim.
I imagined a system where you could just click from one to the other. And that was so compelling that I decided I wanted to build it.
Sir Tim Berners-Lee'nin sunumunu hazırladığı projenin ismi ise Bilgi İradesi Bir Teklifti. Şimdi ise o küçük teklif milyonlarca kişiyi dünyanın dört bir yanından sanal ortama taşıyor.
We need to think about the next 25 years to make sure that we establish the principles that the web's being based on.
Önümüzdeki 25 yılı düşünmeliyiz ve internetin açık görüşlülük kuralları, gizlilik kuralları ve özgür internet alanına yoğunlaşmalıyız.
Principles of openness, principles of privacy, principles of not being censored, for example.
Yani internetin ana değerlerine. İnternetin 25. yaşı içinse ne bir pasta kesilecek ne de büyük kutlamalar yapılacak. Şu sıralar Londra Bilim Müzesi'ni ziyaret edenler 25. yıl anısına Next bilgisayarla karşılaşacak.